Şu anda Antwerp'teki Kraliyet Güzel Sanatlar Müzesi'ndeyiz ve Jean Fouquet'nin yaptığı bir diptiğe bakıyoruz. Eserin adı Seraf ve Keruvlarla Çevrilmiş Meryem Ana. Burada bahsi geçenler seraf ve keruv melekleri, bazen serafim ve kerubim olarak da geçer. Tabii biz şu anda bu tabloyu orijinal haliyle görmüyoruz. Yani demek istediğim, bu tablo bir başka tabloyla çift halinde bir kilisede yer alıyordu. İki tablonun yan yana olduğu bu tür eserlere diptik diyoruz. Bu iki tablo Fransa'nın Meulan kentindeki bir kilisede altarın üstünde asılıydı. Diptiğin sahibi Kral 7. Charles'ın hazinecisi Etienne Şövalye'ydi. Etienne Şövalye soldaki tabloda tasvir edilmiş ki bu tablo şu anda Berlin'de. Burada Aziz Stefan, Etienne'i Meryem Ana sahnesine doğru yönlendiriyor. Ayrıca bebek İsa parmağıyla diğer paneli işaret ediyor. Buradaki ana fikir Etienne Şövalye'nin cennetin kraliçesi Meryem Ana ile tanıştırılması. Diptiğin bu tablosuyla ilgili en ilgi çekici unsurlardan biri Meryem Ana'nın suratı. Bu surat çok büyük bir ihtimalle Agnes Sorel'in suratı. Agnes Sorel, Kral 7. Charles'ın resmi olarak metresi. Bu tablo türüne Fransızca konuşulan ülkelerde portrait historique deniyor. Yani İncil figürlerinin çağdaş dönemde yaşamış insanların özellikleriyle tasvir edilmesi. Bu tablo yapıldığında Agnes Sorel yeni ölmüştü ve o sırada gebeydi. Bu arada buradaki kişinin Agnes Sorel olduğu kesin değil. Ama çoğu sanat tarihçisi bunu böyle kabul ediyor. Çünkü Sorel öldüğünde pek çok portre yapılmış ve aradaki benzerlik gerçekten de çok şaşırtıcı. Mesela Agnes Sorel'in çok hoş beyaz bir cildinin olduğu söylenirdi. Ayrıca çok güzel giyinirmiş. Burada da ona benzetilen Meryem Ana figürü çok güzel bir taç takmış ve alnındaki kurdele de o dönemde epey moda. Kakım kürkünden pelerini, şahane bir mavi elbisesi var. Burada Meryem Ana cennetin kraliçesi olarak tasvir edilmiş. Meryem'in tacı müthiş incilerle ve kıymetli taşlarla bezeli. Üzerinde oturduğu taht da mermer detaylarla, altınla ve kıymetli taşlarla süslenmiş.
Bu bir Virgo Lactans tasviri, yani kelime anlamıyla emziren bakire. Bakire tabii ki Meryem Ana'nın sıfatı. Dolayısıyla burada oğlu İsa'yı emziren Meryem Ana tasviri bu şekilde. Ancak bebek İsa pek de oralı değil gibi duruyor. Onun esas ilgilendiği kişi Etienne Chevalier. Virgo Lactans tasvirlerinde genelde Meryem Ana İsa'yı emzirirken gösterilir. Bazen de İsa annesiyle pek ilgilenmez ve izleyiciye doğru döner. Burada ise ikisinin arasında bağ olmaması sıra dışı bir şekilde verilmiş. Araştırmacıların merak ettiği soru genelde şu: Etienne Chevalier, şapelindeki alter panosuna neden kralın metresini gösteren bir tablo koymak istedi? Bu tabloyu muhtemelen Agnes Sorel'in ve onun vesilesiyle Kral Charles'ın hatırasını onurlandırmak için yapmıştı. Agnes Sorel'e yapılan bu atıfın kökeni hakkında farklı teoriler var. Teorilerden birine göre bu sahne Kral 7. Charles için yapılıyor ve Etienne Chevalier de tabloyu çok sevdiği için Jean Fouquet'den kendisine bir kopya yapmasını rica ediyor. Veya dediğim gibi kralın onuruna yapılan bir tablo bu. Birçoklarına göre ise bu tablo soyutlamalarla dolu. Hakikaten 15. yüzyılda şu arkadaki monokrom figürlerin görülmesi pek sık rastlanan bir durum değildi ama belki de monokrom bölümler el yazması resimlerinde daha yaygındı. Jean Fouquet eserlerinden pek çoğu günümüze ulaşabilmiş ama ulaşanlar genelde el yazması resimleri. Hatta Meryem'in kucağında İsa'yı tuttuğu, Etienne Chevalier ile Aziz Stefan'ın da tasvir edildiği bir başka Fouquet tablosu daha var. Sonraki dönemde ressamlar el yazması veya yağlı boyada uzmanlaşmıştı. Ama Fouquet'in zamanında her ikisini de yapıyorlardı. Meryem Ana ile Çocuk İsa Batı sanatı tarihinde en yaygın işlenen temalardandır. Bu tasvirlerde Meryem Ana tahtta oturur, kucağında İsa olur ve etrafları meleklerle çevrilidir. Ama genelde Meryem Ana'nın tahtta oturduğu çok daha bellidir. Burada sanki tahtta oturmuyor da yaslanıyor. Ama bir düşünün, yaslanıyor olsaydı İsa'yı kucağında tutamazdı. O yüzden burada garip bir şeyler oluyor bence. <laughs> Bu tabloda hiç kuşkusuz erotik bir yön de var. Özellikle de Meryem Ana'nın göğsünün şeklini baz alırsak. Ama burada Meryem Ana İsa'yı emzirmiyor. Daha ziyade kendi soluk teninin güzelliğini gösteriyor gibi.
Yine de buradaki fikir Meryem Ana'nın saf, neredeyse ilahi bir güzelliğe sahip olması. Bir de Meryem Ana'nın İsa'yı emzirmesi, İsa'nın her şeyden öte bir insan olduğunu hatırlatıyor. Burada Meryem Ana insanlarla Tanrı arasındaki figür. Ama şunu da unutmamak lazım. İncil'de Ezgiler Ezgisi kitabında da aşktan erotik denebilecek bir dilde bahsedilir. Dolayısıyla bu tablo bu konuda tek değil. Tablonun Ezgiler Ezgisi kitabına bir atıf olduğunu söylemiyorum ama inanılmaz güzel bir cennet kraliçesi olarak Meryem Ana tasviri İncil'de zaten olan bir şey. Kuzey Rönesansı sanatındaki pek çok eserde de maddi dünyanın güzelliği aslında ilahi olanın, cennetin güzelliğini simgeler. Jean Fouquet, Rönesans Fransa'sında en önemli ressamlardan kabul edilirdi. Bu tabloda bize Rönesans Fransa'sından kalma en önemli eser olabilir. Fouquet eserlerinin genelde İtalyanla Flaman resimleri arasında bir yerde durduğu söylenir. Fouquet'in Roma'da vakit geçirdiğini biliyoruz. Muhtemelen Toskana'ya da uğramıştı ve büyük ihtimalle Fra Angelico ile tanıştı. Ayrıca Piero della Francesca'nın eserlerine aşina olduğunu söyleyebilirim. Dolayısıyla kendi Fransız olsa da İtalyan ve Kuzey geleneklerini bir araya getiren bir sanatçı var karşımızda. Evet, şimdi devam edelim. Meryem'in etrafındaki melekler bana heykel gibi göründüler. Bu da aklıma hemen klasik dönem heykellerini, hatta Toskana'daki o dönemde yapılan heykelleri getirdi. Bana kalırsa Meryem'in de çok heykelvari bir görüntüsü var. Aynı zamanda tabloda inanılmaz bir detaycılık görüyoruz. Tahtın süslerindeki topuzlardan da bazı görüntüler yansıyor bakın. Bunu özellikle pencere yansımaları şeklinde Jan van Eyck'te görürüz. Buradaki yansımalar da doğrudan Flaman ressamlarına bir atıf. Meryem'in heykelvari bir görüntüsü var demiştim. Ayrıca çok sakin ve durağan bir havası da var. Buradaki sakinlik ve geometri kaygısı bana Piero della Francesca'yı hatırlattı. Hakikaten de bu Flaman öncülerin yapacağı bir şey değil. Onlar yüksek derecede bir gerçekçiliğin peşindeydi. Gerçeklerin ötesindeki idealler fikri o dönemde Floransa'da epey revaçta olan Neoplatonculuktan geliyor. Evet, bu tabloya bakılınca aklımıza gelen pek çok farklı konuya değindik. İşte bu konular tablonun İtalyan, Flaman referanslarının bir karışımı olmasını sağlamış. <laughs> Ne kadar ilginç, öyle değil mi?